Bununla beraberdir. Şu güneş bütün nurları ve şuatıyla birlikte şems-i ezeliğinin nuruna nispetle ancak kesif bir katreyi mütelemmiyadır bil. Evet, diyor, güneş bir katre hükmündedir. Aslında diyor, yapı itibariyle akışkan bir yapısı var diyor burada üstad. Katre aslında damla demek. Damla sıvı konumunda. Evet, akışkan mahiyette olan şeylerin bir tecelli tarzıdır aslında, bir boyutu. Ve bu diyor mütelemmi, telemmü eden lema şeklinde, lemalanan anlamında. Güneşin ışığı aya kadar geldiğinde buna şua deniliyor. Aydan gelen bize parıltıya lema verilir, adı verilir. Buna Üstad hani lemalar ve şuaları risaleleri ayırmış. Bu noktada oradan anlayabiliriz. Burada kastetti aslında güneş dahi diyor, bir diyor aslında ay konumundadır. Cenab-ı Hakk'ın diyor nurlarının kendisinin üzerinden diyor bize yansıdığı bir ayna konumundadır. Ondaki ışık da ısı da kendi zatına ait değildir. O diyor sema denizinde yüzen bir damla hükmündedir. Cenab-ı Hakk'ın diyor kudretinin bir tecellisini diyor bize gösteriyor. Ve güneşten gelen bu yedi renkte aslında bu cihette bakıldığında zahir manada Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatlarının özellikle Mülevvin isminin aslında tecellilerini bize gösteriyor diye de anlayabiliyoruz. Bu işin bir de manevi boyutu var, melekut boyutu. Mülk boyutunda icraat-ı ilahi böyle olduğu gibi melekut boyutunda da yine aynı şekilde Cenab-ı Hakk'ın tecellileri var. Bu tecelliler de aslında bizim üzerimizde aynı şekilde manevi renkler olarak kendini gösterecek. Ehl-i tasavvuf bu ilahi renklerin, bu manada manevi renklerin görünmesi telvin adını verir. Bunlara boyanma anlamında. Boyama veyahut da televvün boyanma anlamındadır. Esma-i Hüsna'ya aynalık manasında bunu ifade etmişler.